KARADENİZ'DE artan gerilim NATO'yu harekete geçirdi. NATO-Rusya Konseyi'nin 12 Ocak'ta toplanması planlanıyor. Rusya son aylarda Ukrayna sınırındaki askeri hareketliliğini arttırmış, bu durum NATO ile Rusya arasında iplerin gerilmesine neden olmuştu. İlişkiler Soğuk Savaş sonrası en düşük seviyeye geriledi. NATO, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı saldırgan tutum göstermesi halinde bunun ciddi sonuçları ve ağır bedeli olacağı uyarısında bulundu. Ancak Genel Sekreter Stoltenberg, Rusya ile anlamlı diyaloğa açık olduklarını da belirtti. Rusya 15 Aralık'ta Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya güvenlik garantileri konulu anlaşma teklifini iletti. NATO'nun doğuya doğru genişlemesinden ve eski Sovyetler Birliği ülkelerinin NATO'ya alınmasından vazgeçilmesine dair taahhüt istedi. Konsey toplantısı için belirlenen tarih 12 Ocak. Belçika'nın başkenti Brüksel'de aynı zamanda NATO Genelkurmay Başkanları toplantısının da düzenlenmesi bekleniyor. NATO-Rusya Konseyi 2016 ve 2017'de üçer kez, 2018 ve 2019'da ise ikişer kez toplanmıştı.